Başkomiserim.
Ne yapıyoruz savcım?
Gidiyoruz. Burada yasa dışı bir durum yok.
Sanırım herkes cevabını aldı. Şimdi müsaadenizle kıyılacak bir nikahımız var. Siz de Aslı'nın abisi olarak kalmak istiyorsanız kalın. Yoksa savcı beyi de daha fazla meşgul etmeden gidin.
Sen şimdi benimle geliyor musun, gelmiyor musun?
Abi, lütfen. Hayır.
Görüşeceğiz.
Abi.
Abinin mürüvvetini görmeye niyeti yokmuş demek ki, baksana.
Sen ne biliyorsun ya? Sen benim hayatım hakkında ne bildiğini sanıyorsun? O adam kim biliyor musun? O adam benim abim değil, o adam benim babam. Anladın mı babam? Küçücük yaşta öksüz yetim kalmış kardeşini okutmuş, büyütmüş, yaşatmış. Abim, babam o benim. Benim için kendi hayallerinden vazgeçmiş, polis olmuş, anladın mı? Ama ben bunca senedir onu tek bir kere hayal kırıklığına uğratmayan ben onun başını yere eğdim senin yüzünden. Ama sen tabii bunu nasıl anlayacaksın? Çünkü hayatın boyunca acaba gerçekten bir insan için kendinden vazgeçtin mi? Ben sana cevap vereyim, hiç sanmıyorum. <laughs> Bırak, dokunma. Beş dakika insan ol be. Kolum acıyor, bırak artık, bırak. Yüzümü yıkayacağım. Bırak. Bırak.
Vay be. Senin de birini sevebileceğini hiç düşünmemiştim Ferhat.
O seni sevmediğimden olabilir mi Vildan?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.